Naim ikinci hakkı silkme. yüz seksen kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve yüz seksen kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden silkme ve toplamda.
Az önce Naim Süleymanoğlu'nun bin dokuz yüz doksan dört Avrupa Halter Şampiyonası'nda yüz seksen kilogram kaldırarak dünya rekoru kırdığı görüntüyü izledik. Bu durumu bir elle taşıma işi olarak değerlendirdiğimizde doksan dört Avrupa Halter Şampiyonası'nda elle taşıma azami yük limitinin yüz seksen kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Peki çalışma hayatı için elle taşıma azami yük limiti nedir? Mevzuatımızda bu limit değerler için ne gibi düzenlemeler yapılmıştır? Öncelikle şunu belirtelim ki tıpkı doksan dört Avrupa Halter Şampiyonası'nda olduğu gibi çalışma hayatında da bir çalışanın kaldırmasına müsaade edilen en fazla yük limiti yüz seksen kilogram değildir. Aslında tüm çalışma hayatı için geçerli olacak sabit bir elle taşıma azami yük limiti belirlemek de doğru bir çözüm yolu değildir. Çünkü bu limit yapılan işin, iş yerinin, yükün ve çalışanın özelliklerine göre değişiklik gösterecektir. Örneğin yükün kavranabilmesi kolay mı, zor mu? İçindekiler yer değiştirerek dengesizlik oluşturuyor mu? Yük, vücudun eğilmesini veya bükülmesini gerektiren bir konumda mı? Taşıma işi vücut dengesiz bir pozisyondayken mi yapılıyor? Elle taşıma işi yapılan yer ne kadar genişlikte? Zeminden kaynaklanan düşme veya kayma tehlikesi var mı? Sıcaklık, nem veya havalandırma şartları nasıl? Elle taşıma işi nasıl bir çalışma temposunda, ne kadar süreyle, ne sıklıkta yapılıyor? Taşıma mesafesi ne kadar? Çalışanın fiziki yapısıyla yapılacak elle taşıma işi kıyaslandı mı? İşte tüm cevap bekleyen sorular, çalışanların görüşleri de alınarak işyerinin risk değerlendirmesi ekibince cevaplandıktan sonra elle taşıma şartları ve azami yük limitleri her iş özelinde ayrı ayrı belirlenmelidir. Peki taşınabilecek azami ağırlık sınırları hakkında Uluslararası Çalışma Örgütü ne diyor? Ülkemizce de onaylanmış olan yüz yirmi yedi numaralı Azami Ağırlık Sözleşmesi'nde yüklerin bedenen taşınmasına ilişkin düzenlemeler yer alır. Ancak tıpkı ülkemizce hazırlanan mevzuatta olduğu gibi bu sözleşmede de sabit bir azami ağırlık sınırından bahsedilmez.
Şartlar ne olursa olsun, yetişkin bir erkek işçi tarafından taşınabilecek azami ağırlık değerini Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yüz yirmi yedi numaralı Azami Ağırlık Sözleşmesi'ne bağlı yayımladığı yüz yirmi sekiz numaralı tavsiye kararında görüyoruz. Şunu da belirtmeliyiz ki, I L O'nun tavsiye kararları I L O sözleşmeleri gibi bağlayıcı değildir. Ancak ulusal politikaları yönlendirmesi yönüyle önemlidir. I L O yüz yirmi sekiz numaralı tavsiye kararına göre yetişkin bir erkek işçi tarafından taşınacak azami ağırlığın elli beş kilogramı geçtiği durumlarda taşınacak yükün bu düzeye indirilmesi için ivedilikle önlemler alınmalıdır. Bu kararda kadın işçilerin taşıyacağı yüklere yönelik bir azami ağırlık sınırından bahsedilmemekle birlikte bu sınırın yetişkin erkek işçiler için izin verilen sınırdan önemli ölçüde daha az olması gerektiği belirtilmiştir. Umuyoruz ki taşınabilecek azami yük sınırıyla ilgili aklınızdaki soruları giderebilme adına yardımcı olabilmişizdir. Son olarak elle taşıma işleri yönetmeliğimizde önceliklendirilmiş olan önemli bir hususu da hatırlatmanın faydalı olacağını düşünüyoruz. İşveren, iş yerinde yüklerin elle taşınmasına gerek duyulmayacak şekilde iş organizasyonu yapmak ve yükün uygun yöntemlerle, özellikle mekanik sistemler kullanılarak taşınmasını sağlamak için gerekli tedbirleri almakla yükümlüdür. İşveren, yükün elle taşınmasının kaçınılmaz olduğu durumlarda ek birde yer alan hususları dikkate alarak elle taşımadan kaynaklanan riskleri azaltmak için uygun yöntemler kullanılmasını sağlar ve gerekli düzenlemeleri yapar.